Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Piyasalarda güzel bir haftalık kapanışa doğru gidiyoruz. Her tarafta piyasa yeşil. Güzel bir yükselen alanı kripto para piyasası da görmeye başladı. Yatırımcıların da keyfi artmaya başladı. Öncelikle gösterdiğiniz ilgi alaka ve videolara yaptığınız yorum artışları için teşekkür ederim. Yani YouTube algoritmalarına bizi yem etmeyip ekstra yorum yapmaya gayret edenlere de teşekkür ederim. Bunun dışında finansını ayakta tutmak için memleketteki her türlü koşula rağmen kendini bir adım öteye taşımak için bu videoları sıkı takip edenleri de ayrıca tebrik etmek istiyorum. Finansı takip edenler gerçekten her zaman bir adım öndedir. Şimdi öncelikle piyasalarda yükselen ivme devam ederken bizi bir sonraki trendde neler bekliyor? Bu yükselen yeni trend sonrasında yeni enflasyon trendi bize nasıl gelecek? Karşımıza nasıl gelecek? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Biraz konuşmamız lazım. A B D tarafında bilanço sezonunun tamamlandığını konuştuk en son. Bilanço sezonu son on beş günlük zaman diliminde piyasalarda yükselen ivmeye en büyük yakıt oldu. İyi şirketler iyi bilançolar getirdiler. Benim de takip ettiğim hisseler vardı. Bunları biliyorsunuz. Apple gibi, Google gibi hisselerden bahsetmiştim mesela. Bunlar güzel kazanımlar elde etti. Endeksi de iyi tutan, diri tutan etmenler bunlar oldu. Ama bilanço sezonu artık büyük oranda tamamlandı ve piyasalar artık gerçekleri fiyatlamak durumunda. Ve bu gerçekler nedir dediğimizde Fed'in faiz politikası, gelecek olan enflasyon verileri ve Trump'ın tarifelerinin piyasalar olan potansiyel etkileri. Şimdi grafiklere bakarak bunları konuşmaya başlayacağız. Önce A B D tarafını göstermek istiyorum. Arkasından bu konuda söylemek istediğim şeyler var ve güzel giden piyasaları da ve mevcuttaki yükselen dediğimiz trendlerimizi de aynı şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Öncelikle A B D tarafından güncel görünümü bir göstermeye başlayalım. S and P'de yükselen ivme devam ediyor. Bu yükselen ivme ne kadar devam edebilir? Trump'ın bu tarifeleri artık başlıyor dediğimiz noktaya geldik ve bunun etkilerini de kademeli olarak piyasalar görmeye başlayacak. İthal edilen ürünlere uygulanan ek vergiler, mesela örneğin Çin'den gelen çelik, elektronik, yarı mamuller gibi ürünler üretici maliyetlerini artıracak. Üretici bu maliyeti nihai ürüne, fiyata yansıtacak ve ekstra kar marjı koruması yapmak isteyecektir. Sadece maliyet de değil, şirketlerin marjlarını korumak için yüzde onluk tarifeye karşı mesela örnek vererek konuşuyorum elbette, minimum yüzde on beş, yüzde yirmi gibi bir zam yapmak isteyecektir. Özellikle global şirketler sadece maliyetini yansıtmakla kalmaz, fırsat maliyetini ve belirsizlik faktörlerini de yine bu fiyatın içerisine dahil edecekler. Yani bu noktada yeni tarifelerin potansiyel etkisini Trump ve yönetimi yüzde sıfır beş gibi bir yıllık enflasyon etkisi şeklinde hesaplamış olabilir. Ama burada bir çarpan etkisiyle çok daha fazlası karşımıza geleceği yönünde bir kanaatim var. Yani yüzde iki buçuk olan yıllık A B D enflasyonunun yüzde dört seviyelerine ve dörtleri aşabileceği bir periyot içerisine kademeli olarak bir gidiş söz konusu olabilir. Ve piyasalar bununla faiz indirimlerine devam ettiği bir vaziyet içerisinde karşılaşırsa bir tedirginlik yaşayacak. Ve elbette bu da bir sonraki evrede yaşanacak düşen bir Trendi tetikleyecek. Velhasılı Trump tarifeleri bugün yürürlüğe girdi. Etkileri bir ay sonra başlayacak ve dediğim gibi bilanço sezonu da geride kaldı. Artık bilançoların pozitif etkilerini A B D endekslerinde görmeyeceğiz. Şu anda görüyoruz endeksler ayakta. Hisselerde, orta ölçekli hisselerde özellikle derin düşüşler, kayda değer düşüşler gördük. Birçok hisse kendini iyi korudu ve bu trend içerisinde benim takip ettiğim bir sonraki level'ın teorisi bu şekilde olacak diye düşünüyorum. Ama şu anda neredeyiz dediğimizde altın bir kere elde alıp tutulması gereken bir ürün. A B D tarafında pozisyonlarımı mesafeli olarak taşımaya devam ettiğimi anlattım. Kripto para tarafında da devam eden trendin arkasında aynı şekilde durmaya devam edeceğimi anlattım. Bakın burada endeks altı bin iki yüz seviyesini korumaya devam ettiği sürece S and P'de herhangi bir problem olmaz. Vadeli piyasada da Nasdaq'ta da benim indikatörlerime göre, bulut bölgesine göre kendini korumuş, muhafaza etmiş. Kısa vadeli değerlendirmek isteyenlere de hatta fırsat vermiş durumda. Bu kısa vadeli fırsatlar nedir dediğimizde mesela bir örneğim Apple'dı, diğer örneğim Google'dı bu noktada. Çünkü büyük şirketlerin pozitif bilançolar açıklaması yönünde beklentilerim vardı. Bunların arasından Google ve Apple'ı bilerek seçtim. Fiyatlamasını yapmamış, volatilitesi düşük olan, iyi bilanço getirmesi muhtemel olan şirketler olarak addederek bu hisseleri özellikle katıl sohbetinde anlattım. İyi karlılıklar da verdi bu hisseler. Bilançolarda endekste aşırı bir kayıp yaşatmadı ama hisselerin birçoğunda derin düşüşler aslında oldu. Google da aynı şekilde yükselen ivmesini sürdürmeye devam etti. Benim son konuştuğum seviye içerisinde yüz seksen yüz seksen iki dolar bölgesi itibariyle tırmanmaya devam ediyor ki benim elimde tuttuğum hisseler bunlar. Bir süre daha en azından elimde tutmaya aynı şekilde devam edeceğim hisseler A B D tarafı adına. Altında ise bu gelişmeler ışığında piyasaların altını yine çok büyük oranda pozitif etkilemeye devam edeceğini düşünüyorum. Bir sonraki trendde de altın yine pozitif etkisini göstermeye devam edecek bana göre. A B D'de enflasyonun artması, A B D'de faizlerin inmesi, A B D'de endişelerin, resesyon korkularının artması, savaş ihtimallerinin aynı şekilde artması her şekilde altına güvenli liman anlamında bir kaçış desteği verecektir ve altın yükselen ivmesini sürdürmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Son süreç içerisinde iyi bir alım fırsatı verdi. Üst alanlara da yeniden tırmanmaya başladı. Zirve bölgeye yeniden gelmiş durumda olan bir altın var. Biz altın yatırımlarından memnunuz. Bu gram bacaklarında da aynı şekilde devam ediyor. Son girmek isteyene, ben artık altın alamadım, hadi ben de dahil olayım diyenlere dört bin iki yüzlerde, dört bin iki yüz ellilerde bir alım fırsatı verdi. Onlar dahi hiç beklemeden altında karlı bir vaziyet içerisine girdi. Aynı durum gümüş için de geçerli. Bakın gümüş elli T L seviyesine döndü ama artık yeniden alınır dediğim seviyede değil. kırk yedi T L seviyesinin yüzde altı kadar yukarısında. Bu benim için gayet güzel bir gidiş. Potansiyel olarak en iyi alım noktalarını bu ürünlerin hepsinde değerlendirme imkanı bulduk. Nerede bulmadık? Borsa İstanbul tarafında bulmadık. Çünkü Borsa İstanbul'da yükselen ivmeyi yine bekledik ama orada riskli gördüğüm şartlar nedeniyle girmemeyi tercih ettim. Bu tercih karşılığında altın tarafında, gümüş tarafında, A B D tarafında yapılabilecek potansiyel değerlendirmeleri anlattım.
Hem burada konuştuk hem katıl sohbetinde ekstra olarak gerekçeleriyle, detaylarıyla, hangi seviyelerden aldığımla vesaire hepsinden bahsettim. Gümüşün ons bacağı da haftalık kapanışa doğru giderken kaliteli bir trend içerisinde bulut bölgelerini koruması benim indikatörümde bulut bölgelerini koruması pozitif trendi devamlılığı yönünde önemli bir işaret. Bu gümüşün ons bacağında, bu altının ons bacağında aynı şekilde geçerli. Borsa İstanbul'da da söylediğim tek bir trend var ki yeşil bulutun üstüne çıkması itibariyle pozitif bir trend içerisinde olduğu, geçen haftada konuştuğumuz bölge içerisinde iki yüz elli beş dolar bölgesini korumaya devam etmesi gibi bir beklentim vardı Borsa İstanbul'da. Çünkü global trend bu kadar iyi giderken Borsa İstanbul'da en azından ufak ufak da olsa yatırımcısına para kazandırmalıydı. Onu da yapıyor şu anda ama ben dediğim gibi kendi gerekçelerime sığınarak burada almaktansa gidip Apple, Google ya da altın ya da altın E T F'i ya da gümüş tarzındaki ürünleri değerlendirmenin daha mantıklı olduğunu düşündüm ve bu düşünce bana daha rahat bir kazanç ortamı sağladı kanaatindeyim. A B D tarafında özellikle hisselerde çok büyük kazanımları elde ettik. Nvidia'da, Tesla'da yüzde ellinin üzerinde dolar bazlı bir kazanım bizim için iki aylık, üç aylık zaman diliminde bize getirdi. Kripto para tarafına geldiğimizde ise Bitcoin son yaptığı akış içerisinde yüz on iki bin seviyelerine geldikten sonra bulut bölgesi ve bulut bölgesinin altına indiği alanlar itibariyle yatırımcılara en son fırsatı verdiği bir akışı yaşattı. Kripto para piyasasında toparlanma eğilimleri, toparlanma evreleri bu süreç içerisinde devam ediyor. Tokenize hisse senetlerinin Temmuz ayında yüzde iki yüz yirmi arttığına dair bir haber var. Bu haber koşulu içerisinde X R P ve Ondo'nun özellikle dikkat edilmesi gereken ürünler olduğunu daha önce de anlattım. Bu alana doğru bir ilgi yüklemesi var. Benim ön plana çıkarttığım coinler bunlardı. Şimdi yükselen ivmelerinde problemler var mı dersek herhangi bir problem yok aslında. Mevcuttaki trendi takip ediyor. Kısa vadeli geri çekilmeler, yatırımcıyı korkutan hamleler. Zaten son süreç içerisinde özellikle bu korkutma adımını ekstra olarak anlattım. Bakın fiyatların aşağı doğru indiği ortam içerisinde dedim ki piyasada düzeltme başladı. Şimdi daha aşağı gidiyoruz. Çok daha düşecek piyasa vesaire yorumlarını göreceksiniz. O yorumlar ışığında piyasa yeniden yukarıya doğru dönecek. İşte şu anda, şimdi, dün, bugün bu dönüşü bariz bir şekilde yatırımcılar görüyor. Tabii özellikle altcoin'lerin durumu soruluyor. Altcoin'lerin durumu nedir? Bakın Ethereum'un günlükte yaptığı akış içerisinde üç bin üç yüz seksen seviyesinde bir bulut bölge teması vardı. üç bin üç yüz seksen, üç bin dört yüz, üç bin altı yüz kademeli olarak bu seviyelerin tamamını değerlendirmiş olabilirsiniz. Ki ben katıl sohbetinde bu seviye tam test edildiği anda bir bildirimde bulunup katıl topluluğuyla paylaştım. Ben bu ürünlerde alım yaptığımı, çünkü ucuzluk sinyali geldiğini söyledim. Ucuzluk sinyali nerede gelmişti? Bitcoin'de geldi. Özellikle Bitcoin'in günlük seviyedeki bakışında burada ucuzluk sinyali gelmişti. Haftalık sinyaller daha net bir sinyal olsa da günlüğü de ben dikkate aldığım için, bulut bölgesine de gelen bir akış olduğu için iki sinyal birbirini doğruladığı nokta içerisinde yeni bir değerlendirme yapmayı uygun gördüm.
Ve bunu katıl takipçileriyle eş zamanlı olarak paylaştım. Benzer sinyal diğer ürünlerde de vardı. Bakın X R P'de de aynı durum var. Hem bulut altına iniş hem ucuzluk indikatörünün getirdiği sinyal. Bu alan içerisinde iki yetmiş altı bölgesi yatırımcıya fırsat verdi. iki doksan iki artık önemli destek işlevinde olacak diyebiliriz. X R P için artık bu seviye aşıldı. Bakın diğer ürünlere bakalım. Solana da aynı durumda. Ucuzluk işaretini burada verdi. Bulut altına sarkma itibariyle yüz elli yüz altmış dolar seviyesinde. O da bulutun üzerine tırmanmaya başladığı bir alan içerisinde. Hızlıca geçiyorum çünkü biz bunları erkence değerlendirme imkanları bulduk. Bakın linkte aynı durum geçerli. Bulut altına indi. Ucuzluk işaretini verdi. Yukarıya doğru toparlamaya devam ediyor. Ondo da aynı şekilde bulut bölgesinin altına bir sarkma vardı. Ucuzluk işaretini verdi. Yukarıya doğru toparlanıyor. Bulutun altına inişler ekstra olarak ucuzluğu tanımlar şeklinde bir ifadem vardı. Bu ifadeye dikkat ederek değerlendirmelerinizin ölçüsünü ayarlamak da zaten tamamen size kalmış bir durum. Yine Cardano'da da bulut bölgesinin altına iniş, ucuzluk namına bir sinyal ve yukarıya doğru yeniden toparlanmayı görüyoruz. Yani bunlar benim takip ettiğim ürünler içerisinde yeniden dönüş anlamında takip ettiğim, değerlendirdiğim altcoin'ler oldu. Bakın Total üç grafiğinde de bulut bölgesi test edildi. Onda da yine ucuzluk sinyali işareti geldi ve toparlanmanın devamını görüyoruz. Bu seviye, bölge kaybedilmediği sürece altcoin'lerde yükselen ivmenin devamını savunmak lazım. Ya da pahalılık adına sinyaller gördüğümüzde ya da A B D tarafında negatif sinyaller gördüğümüzde tersine gidişleri konuşmaya başlayabiliriz. Bakın Bitcoin dominansında yine savunduğum bir şey var ki kırmızı bulut oluşumu başladı. Yani altcoin'lere bir para akışı başladı. Bu zigzag yaşansa dahi bulut teması burada yeni bir doğrulama gösterdi bize. Altcoin'lerde yaşanan küçük düzeltme sonrasında aşağı doğru yeniden gidişi konuştuk. Para Bitcoin'den altcoin'lere doğru akmaya devam ediyor. Ama ağırlıkla demirbaşlı altcoin'leri ön plana almak daha mantıklı. Çünkü bakınız top on dışındaki altcoin'lerin dominansında bulut bölgesinde tutunma gerçekleşmiş durumda olsa dahi hareketlerin daha zayıf olduğunu görüyorsunuz. Ağırlıkla top dediğimiz altcoin'lere doğru bir para akışı var. İşin özetinde benim burada anlattığım, benim burada takip ettiğim altcoin'ler ve Bitcoin hala bulundukları alanda ucuz olarak addedilebilir mi? Evet, hala ucuz olduğunu konuşabiliriz ama daha erken alanlar, daha düşük maliyetle bunları elde edenler daha avantajlı konumda. Yani darılmacı olmasın. Şimdi X R P'den, Ondo'dan vesaire bahsederken bunların hala bulunduğu seviyelerde ucuz olduğunu konuşabiliriz. Ama biz sadece birkaç günlük zaman dilimi içerisinde dahi yüzde on aşağıdan bunları maliyetlenme imkanı bulduk. Ben katıl sohbetinde bu bildirimi yaptığımda bu ürünler yüzde on, yüzde on iki civarlarında ortalama olarak söylüyorum daha aşağıdaydı. En azından Bitcoin hariç. Sonuç olarak piyasa daha yukarıda. Biz buna güvenerek ve düşen akışlar içerisinde yeni maliyetler yaparak iyi bir alım noktası belirledik. Bu benim için bir sonuç değil. İyi bir alım noktası içerisinde olduk sadece. Daha fazla kazandık, daha fazla kazanacağız diyebilmemiz için bu trendin devamlılığını aynı şekilde savunacağız ve daha yüksek kazanımları beklemeye devam edeceğiz. Ben piyasalarda yükselen ivmenin devam edeceğini düşünüyorum. Aksine gidiş, enflasyonların patlaması ya da A B D tarafında sinyallerin gelmesiyle birlikte bambaşka senaryolar içerisine de girebiliriz ama bunu muhakkak ki benden duyarsınız. Ve benden bunu duyana kadar yükselen ivmelerin arkasında yürümeye devam etmek en mantıklı seçenek, en mantıklı senaryo. Bunların dışında ilave edebileceğim başka da bir şey yok. Güzel bir hafta sonu sizinle olsun. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.